Güzelliği bana değil zaten ezelden. Dokununca kuruyor farksız gazelden. Kokmuyorsa bir nefes canı gönülden, papatya neyleyim, gülü neyleyim? Tüm zamanım beyhude akıyorsa, korudan bir alev ciğer yakıyorsa, ağzımda zehirden tat bırakıyorsa, şerbeti neyleyim, balı neyleyim? Ciddiye almıyorsa bir tek sözümü, dert kedere salacaksa canı özümü, güldürmeyecekse garip yüzümü, cumayı neyleyim, salı neyleyim? Tadamadan meyvesini el alıyorsa, gündüz verip gece nefes çalıyorsa, tutunca zor günde elimde kalıyorsa, ağacı neyleyim, dalı neyleyim? Ben sevince severim bil ki özümden, varsa kaypaklık kaçmaz gözümden. Hisse kapmadıysam bunca sözümden, cümleyi neyleyim, dili neyleyim? Yaramaz çocuk gibi hep küsüyorsa, yaz günü yüreğim tir tir üşüyorsa, durmadan hasretten yana esiyorsa, rüzgarı neyleyim, yeli neyleyim? Uzak tutuyorsa gerçek öykümden, burun kıvıracaksa sazım türkümden, alıp söküyorsa bağım kökümden, yağmuru neyleyim, seli neyleyim? Gözümde değil para pul köşk arsa, istemem kıymet bilmez vefasız yarsa, ömrümün her bir günü gözyaşı varsa, haftayı neyleyim, yılı neyleyim? Demiyorsa tek sefer içten merhaba, nafile ise tüm emek alın terim çaba, hep bana haşinse hep bana kaba, kolları neyleyim, eli neyleyim? Hep bana haşinse hep bana kaba, kolları neyleyim, eli neyleyim?